Esenlikler arkadaşlar. Ee, şimdi birazdan Gregory House'un bize göndermiş olduğu dinden çıkış hikayesini Eren Deniz İlhan'ın sesinden dinleyeceksiniz. Ancak e, video biraz kısa oldu. Çünkü gönderilen hikaye çok kısaydı. Yaklaşık bir beş dakikalık bir video. O yüzden öncesinde bir bilgilendirme yapayım dedim. Videoda kesinlikle herhangi bir müdahale vesaire yapmadık. Ee, bize göndermiş olduğunuz dinden çıkış hikayelerini olduğu gibi okuyoruz ama biraz daha uzun göndermeniz iyi olur arkadaşlar. Aynı zamanda yine eğer kendi dinden çıkış hikayelerinizi gönderiyorsanız ateistkonu et gmail nokta com adresine göndermeniz gerekiyor. Bazı arkadaşlar e, Instagram üzerinden ya da başka e, Facebook mecralarına gönderiyor. Onlar karışmaya başladı. O yüzden onlarla ilgili sorunlar yaşayabiliyoruz. Lütfen dinden çıkış hikayelerinizi ateistkonu et gmail nokta com adresimize gönderin. Oradan gelen hikayeleri sıraya alıyoruz. Aldığımız hikayeleri de sağ olsun Eren Deniz İlhan kendisi okuyor ve bize gönderiyor. Biz de onu yayınlara koyuyoruz. Eren Deniz İlhan'ın kanalına da aşağıdaki linkten abone olabilirsiniz arkadaşlar. Ee, şimdi sözü Eren'e bırakacağım ama ondan önce eğer siz dinleyenler kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, bu dinden çıkış hikayesini beğendiyseniz videoyu da beğenmeyi, aynı zamanda paylaşmayı ve eğer yapabiliyorsanız en azından bir çay parası olarak bize katkı, katıl butonundan bize katkı ve desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Ee, hemen sözü şeye bırakalım, Eren'e bırakalım. Ee, dediğim gibi biraz kısa oldu. dört beş dakikalık bir video.
Esenlikler, ben Gregory House. otuz beş yaşındayım, yaklaşık on beş yıldır ateistim. Benim ateist olmam diğer arkadaşlara kıyasla daha kolay seyirde oldu. Annem Müslüman ki hala düzenli ibadetini yapıyor ama bildim bileli Atatürkçüdür. İbadetlerini biraz alışkanlıktan yapıyor çünkü okuyan ve benzer çelişkiler sezen bir insan. Babamsa ateist benim. Çocukluk zamanlarında annemin öğretmesiyle biraz din konusuna ilgim oldu. İbadetleri de yaptım. Bir ritüel olarak o zamanlarda eğlenceli geliyordu. Özellikle Ramazan aylarında gece annemi yalnız bırakmamak gibi bir sorumluluk üstlenmiştim. Ailede en büyük çocuk olduğum için annem tarafından zaman zaman babamı kötüleme durumlarına maruz kaldım. Ve annemi mağdur gibi gördüm. Oysa gerçeklere bakıp biraz daha soyut kavramları anladıkça babamın çok hoşgörülü olduğunu, annemin babamın yaşam tercihini kanıksamakta zorlandığını gördüm. Oldum olası bir perde varsa aralar, bir soru varsa sorar, sürekli bilimle, öğrenmeyle dertli bir insan oldum. Bu sebepten erken yaşta okumaya başladığım Bilim Teknik ve Bilim Çocuk dergilerinde babamın ateist olma sürecinde değişimini sağlayan kitapları da okudum. İlk zamanlarda elbette kültürel etkilerden olsa gerek çekindim ama sonrasında bunların gayet rasyonel bakışa sahip olduğunu gördüm. Korkularımdan zamanla arındım, cehalet azaldıkça artık Tanrı fikri küçülmeye başlamıştı kafamda.
İlk okuduğum kitap Jean Meslier'ın Tanrısızlığın İlmihali kitabı oldu. Hristiyanlık eleştirisi gibi gelmişti ama sonradan Kur'an'ı okuyunca benzer eleştirileri ben de getirdim. Sonrasında Turan Dursun'un, İlhan Ersel'in kitaplarını okudum. Atatürk'ü ve düşüncelerini tanıdım. Türk toplumunun nasıl Müslüman edildiğini net şekilde görmeye başladım. Siyasi konulara ilgim arttıkça dünyadaki din baskısı altındaki ülkelerde dinin düşünmeye, bilimsel gelişmeye, öğrenmeye, ufku genişleten sanata ne türden zararları olduğunu net şekilde temellendirir oldum. Hayatın kötü ve iyi gibi iki kutuptan ibaret olmadığını, griliklerin aslında hayatta esas enerjiyi ve anlamı oluşturduğunu algıladım. Tarikatların ve cemaatlerin mantığı oldum olası saçma geldi bana ve içindeki mekanizmayı dışarıdan çözmem zor olmadı. Bugün geldiğim noktada Atatürkçü düşünce ilkelerini referans kabul eden ama her konuda yeterli araştırmam yoksa fikrimin önemi olmadığını kavramış, sorgulayabilen bir birey oldum. Zamanla babamla sohbetimde babamın herhangi bir dinden olmadığına sevindim. Çünkü o olmasaydı bugün bu durumda olmazdım. Özgürlüğü bilmeyene özgürlüğü tarif etmek çok zordur. Özellikle sizin gibi insanların çabalarını takdirle karşılıyorum. İnsanların zamanla gerçekleri göreceğini düşünüyorum ama ihtiyaç olarak her insan bu yüzleşmeyi yapamayabiliyor. Çünkü hayatın amacı noktasında tıkanma yaşıyor. Ben açıkçası bu çelişkiyi çok kısa yaşasam anlamı da buldum diyebilirim. Ben bu dünyadayım, olmayabilirdim. Beni diğer canlılardan üstün ve geride bırakan bazı noktalar var. Ama benim tüm canlıların varlığına ihtiyacım var. Buradaysam eğer bu hayatta duygularımı, düşüncelerimi, dürtülerimi sosyal bir anlayışla gayretim ölçüsünde sağlayıp buradan gittiğimde bir Gregory House vardı ve iyi insandı dedirtmek istiyorum. Üretmenin tüm canlılara faydalı olup bu dünyada en azından dikili bir ağaç bırakmanın çok değerli olduğunu düşünüyorum. Bir insanın ahlak durumunun dışsal uyarıcının korkusu veya ödülüyle saf çıkarcı değil, içsel durumla evrensel bir sosyal anlaşma dahilinde olması gerektiğini, bunun da akılcı bir vicdan anlayışıyla olabileceğini düşünüyorum. Benim hikayem bu. Umarım bu tip hikayelerin gizli saklı olmadığı bir dünyada ufak da olsa payım olmuştur. Herkese esenlikler.